Maşallah canım benim.
Maşallah.
Maşallah. Allah neşesini, şevkini, sağlığını, sıhhatini kat kat artırsın. Bizlere bağışlasın. Dünyanın neşesi o.
Evet. İnşallah hocam.
Dünyanın neşesi maşallah.
Maşallah.
Dünyanın süsü şeyhimiz maşallah. Elhamdülillah. Ee, bir de bu sağlığıyla ilgili de çok hoşuma gitti o. Hani demiş ya be oğlum.
Şimdi böyle bir mesele var ki yani biz her türlü imkana rağmen, her şeye rağmen bizi Şeyh Baba ekarte etti.
Maşallah. Hmm.
Bir kenara çekti.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Canım benim.
Dedi ki siz oturun bir kenarda, Adnan Hoca vazifeye girsin ve zat-ı haliniz bu vazifeyle maşallah en büyük vazifeyi, en büyük himmeti yaptınız ama orada bir hizmet yani hiç kimseye bırakmadı, size verdi bunu.
Estağfurullah.
Bunu
Maşallah.
Maşallah.
size nasip etti ve ben bunun şahidiyim yani.
Maşallah.
Göz, yani yaşadım. Şahidi değilim, yaşayanıyım.
Maşallah.
Evet.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Maşallah.
Yani bu